Herkese selamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Biraz uzun zaman geçti, farkındayım. Ama bu süreçte oldukça ilginç kitaplar edindim. Okuma fırsatı buldum. Bazılarını okudum. Bunları göstereceğim birazdan. Bazılarını ise henüz okumadım ama yazarlarına aşinayım. Onları teker teker sizle değerlendireceğiz. İlki e, Recep Yılmaz'ın Ötüken Neşriyat'tan çıkan e, Çerçici isimli kitabı. Oldukça e, ilginç ve güzel, benim sevdiğim tarzda ilerleyen bir kısa roman, novella da diyebiliriz, hikaye de diyebilirsiniz. Bu tarzda ilerliyor. Çerçici ne diye sorarsanız, e, Anadolu'da e, incik boncuk, böyle küçük eşyalar satın alan ve satan kişiye çerçici denir. Aslında Anadolu'nun çeşitli yerlerinde farklı farklı isimlerle adlandırılıyor. Ama e, kitaptaki çerçici karakteri bu bildiğimiz meselenin birazcık daha dışında olan bir karakter. E, şeytani bir varlık aslında çerçici. Normalde siz ya para karşılığında ya da takas karşılığında çerçiciden ürünler alırsınız. Ama buradaki çerçicinin rolü e, aldığı şey, sizden aldığı ve size sattığı şey farklı. E, burada baş kahramanımız Kenan. Hatta tam adıyla Kenan Dervişoğlu. E, kızı oldukça hasta. Karısı e, devamlı isyanlarda ve kocasını devamlı aşağılayan e, birisi. Dolayısıyla artık dayanamıyor ve çerçiciye başvuruyor. Çerçici ne alıyor diye sorarsanız isim. Verdiği şeyler karşılığında sizden adınızı alır çerçici ve bu da sizin yavaş yavaş yeryüzünden silinmeniz anlamına gelir. Çok başarılı bir Anadolu korkusu aslında e, kitabın kendisi. Kısa olması belki alınacak tadı bir nebze düşürebilir. Ama e, olayların oluş sırası ve anlatılış şekli sizin içinize girmenizi daha da kolaylaştıracak. Önce birkaç yer okuyalım. Daha sonra da bir iki mevzuya değinip diğer kitabımıza geçelim. Mesela Çerçici'yi kitabın başında şöyle anlatıyor yazarımız. Çerçiciydi lakabı. Ne para bilirdi ne de mal. Derlerdi ki ona minnet edenlerden adıydı tek istediği. Ondan bir şey alanın adı da yeryüzünden silinirdi. Bir büyük isyan, isyankardı ve insanların arasına boşuna inmemişti. Atadan toruna söylenip durdu hikayesi. Gayesi bir türlü çözülemedi. Gören de bildi onu, görmeyen de. Ne ki bilmek kafiydi diyor.
Yine şöyle birazcık ilerletirsek kitabı, ilginç bölümlerden bir tanesini daha sizlerle paylaşmış olacağım. Evet, şurayı okuyalım. Diyor ki bu iblis bir tek adını isterdi Adem'den. Ölünce ismin olsa ne yazardı, olmasa ne? Kabristana girdiği vakit esinti bu yüzden kesilmişti belli ki. Adsızlık bir nevi hürriyetti. Belki de kendisi de özgürleşecekti İsminden caydığında. Gerçekten öyle miydi? Bundan emin olam, olamazdı. Hem mezar taşlarının üzerinde isimleri yoksa cisimleri vardı. İsminden tanınmasa da cisminden tanınıyordu. Kendisinin de cismi vardı. Herkes kim olduğunu biliyordu. Adıyla seslenseler ne olurdu, seslenmeseler ne? Ölülerin halini düşündü. Kanaatinden şüpheye düştü. Cismin onlar için bir anlamı var mıydı? Yoktu. Hepsi çürüyüp gidiyor, toprağa karışıyordu. Toprak kelamı geçince ölülerin acizliğini anladı. Ölüler, diriler, musibetler, her şey acizdi onun karşısında. Ne kadar da mucizeviydi, ne kadar da kuvvetli. Hayatın anlamıydı besbelli. Hayatının ne olduğunu merak eden toprağa baksındı. Bunları düşününce gözlerinde bir ışık parladı, birden mutlu oldu. Nasılsa bir gün herkesin ismi de cismi de yok olup gidecekti. Herkes günü geldiğinde toprağa karışacaktı. Toprak, dünyadaki tüm isimler ve cisimlerin yekünüydü. Ötekisi boştu, diyor. Kitap okurken e, sakal, kıran diye bir e, isim, ya isim değil de aslında bir kavram gördüm. Hatta şöyle deniyor e, diyalogda. Demiştim ya sana baba, dedi Üzeyir. Ekabir ekabir. Ne diye dışarı çıksınlar ki? Manyak mı bunlar? Öyle tabi, dedi boynunu kaşıyarak. Manyak mıyız biz? Amcası boynuna ne olduğunu sordu. Sakal kıran olmasın diye sordu Üzeyir. Keşke olsaydı. Bilmiyorum diye yanıtladı. İnşallah öyle değildir. Bu şekilde ilginç bir diyalog var. Sakal kırana baktım. Aslında sakal kıran bir hastalık. Ee, erkeklerde daha çok görünüyor malum isim olarak ama e, kadınlarda görüldüğü de biliniyor. Sakal kıran hastalığının daha çok küçük bozuk para şeklinde e, boşluklardan oluşuyor aslında. Ama e, kitabı ilk okuduğumda sakal kıranın aslında bir şeytani varlık olabileceğini düşündüm ve e, bununla alakalı bir araştırma yaptım. Belki bununla alakalı bir şey bulamadım ama e, buna çok yakın ilginç bir şeye rastladım. Onu da sizle paylaşayım. İkinci kitaba geçelim. Ee, bahsettiğimiz şeytani varlık, e, aslında şeytani varlık demeyelim mi? Korucu ruh aslında. E, ekin iyisi.
Diyor ki, ekinin koruyucu ruhu, ekinlerin içinde yuvarlanmayı sever. Tarlada yangın çıktığında ters tarafı üfleyerek söndürür. Bir demet ekin ona armağan olarak biçilme, biçilmeden bırakılır ve buna kır sakalı denir. Zayıf kalmış ekinlerin bulunduğu yerlere ekin iyesinin ayak izleri denir. Kimi zaman da ekinin içinden hafifçe esen rüzgarın onun geçişlerinden kaynaklandığına inanılır. Anadolu'da tırpanla ekin biçilirken farkına varılmadan yılanların kafası veya vücudu da kesildiğinde bu kesik gövdeye saygısızlık yapılmaz. Sessizce götürülüp tarlanın kenarına bırakılır. Bu anlayışın kökeninde yine ekin iyesi inancı bulunur. Ekin sözcüğü e, anlamına geçmiş. Ekin sözcüğü ekilmiş olan şey demektir ve ekmek fiilinden türemiştir. Tahıl unundan yapılan yiyecek olan ve Türklerde kutlu bir yiyecek sayılan ekmek ile aynı kökene sahiptir. Ayrıca kültür anlamındaki ekinç, ekin ile eş sesli ve benzer anlamdadır. Aynı kökten gelir. Eski Moğolca'da ekin başlangıç demektir diyor. E, bunu da Türk Söylence Sözlüğü, Ansiklopedik Sözlük kaynağından bulmuştum. Sizle paylaşmış oldum. Yine kitaba dair ilginç bir şey söyleyeyim size. Ee, kitaptaki karakterler, yani baş karakterleri saymazsak yazar e, karakterlere ilginç isimler vermiş. İşte Kavak Ağacı, Ulu Şeytan ve e, buna benzer çok çok ilginç e, isimler ve lakaplar var. E, görünce siz de hak vereceksiniz ki lakaplarına uygun kişilikler aynı zamanda. Bir diğer kitabımız e, Dark Antoloji birinci kitap. Dark İstanbul yayınlarından çıkmış olan bir kitap. E, çok yazarlı aslında kolektif bir kitabımız. Ki Dark Antoloji'nin e, bir yayın evi aslında e, Dark İstanbul. Çok uzun zamandır aslında e, piyasaya girmeyi bekliyordular ama pandemi şartlarından dolayı bu giriş biraz uzadı. Yanlış hatırlamıyorsam ilk iki bin on dokuz yılında e, hatta kitapların kapakları bile o dönemde belliydi isimleriyle birlikte e, duyurulmuştu ama çıkışı ta, e, iki bin yirmi biri e, buldu ve şu anda yanlış hatırlamıyorsam e, dokuz kitaba sahip. Bunların iki tanesi antoloji, Dark Antoloji bir ve Dark Antoloji ikinci kitap diye geçiyor. Ee, yazarlarımıza bakarsak Aşkın Zengin Akkuş, Özlem Ertan, Nurgül Çelebi, Ercan Akbay, Atilla Şanbay, Uğur Kılınç, Funda Özlem Şeran, Mehmet Berk Yaltırık, Çağdaş Ulus, Aşkın Zengin Akkuş yine bir ikinci bir öyküsü var. Yurdagül Şahin ve Murat S. Dural. Ee, zaten burada sadece ben Çağdaş Ulus'tan herhangi bir öykü okumuşluğum yoktu. Geri kalanlar benim aşina olduğum isimler ve kitabı muhteşem bir zevkle e, okudum. Tam sonuna gelmedim. Çok az bir yer kaldı. Şu anda e, Yurdagül Şahin'in Düşten Gerçeğe, Gerçekten Düşe bölümündeyim ama onun öncesindeki e, öyküler bana oldukça büyük zevk verdiğini söyleyebilirim. Burada en korkulu hikaye Mehmet Berk Yaltırık'ın Bakırtas'taki Kan hikayesiydi ki Mehmet Berk Yaltırık e, bu anlamda oldukça başarılı işlere imza atıyor. Yine Ercan Akbay'ın Cellat isimli öyküsü oldukça başarılı ve sert bir öykü olarak karşımıza çıkıyor. Nurgül Çelebi'nin Ölüm Ağacı e, isimli kitabı kadın cinayetlerine ve şiddete vurgu yapan oldukça başarılı ve korkulu bir öykü olarak karşımıza çıkıyor. Yine e, Atilla Şanbay'ın Luna Park, Luna Park ve Bitmemiş Bir Gece kitabı çocukluk korkularımız ve ondan sonrasının hikayesini ne yapıyor? Bize anlatıyor. Kitabı hatta yayın evini şiddetle tavsiye ederim. Bir diğer kitabımız e, Necati Gültepe'nin Munzur'daki Zorbaz isimli kitabı. Necati Gültepe'yi ben muhtemelen de birçoğumuz e, Türk Mitolojisi iki ciltlik yanlış hatırlamıyorsam Türk Mitolojisi e, kitabından hatırlıyoruz. Özellikle Türk kültürüne, Türk tarihine, Türk mitolojisine yapmış olduğu katkılarla bilinen bir isim. Bu da e, kendisinin bir romanı. Kitaba devam ediyorum. Henüz bitirmedim. Ee, burada idam edilmek üzereyken affedilen ve göreve gönderilen, ne görevidir bu? E, Anadolu'daki isyanların ve eşkıya baskınlarının önüne geçilmesi için görevlendirilen e, Mihralı isimli zorbazın hikayesine ve e, Anadolu'da kırsalda geçen e, eşkıyalık olaylarına e, göz atmış oluyoruz. Munzur'dan kastımız Munzur Dağları. İşte bu e, Erzincan'ın olduğu bölge, işte Erzincan'ın Divriğin, yani Sivas Divriği'nin ve çevre illerinin içerisine alan bölgeye biz Munzur Vadisi, Munzur Dağları'nın olduğu kısımlardan bahsediyoruz. Geçiyor ve e, buradaki olayları ne yapıyor? Bize oldukça akıcı ve kaliteli bir dille anlatılıyor. Zaman zaman da e, oldukça sert olaylara ne yapıyoruz? Şahit oluyoruz. Eşkıyalık hikayelerini, kabadayılık hikayelerini ve yer yer korkulu Anadolu söylencelerini merak ediyorsanız bu kitabı tavsiye ederim. Hatta Mehmet Berk Yaltırık'ın e, Twitch yayınlarının da takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü orada e, Kabadayılar tarihi bölümü oldukça ilginizi ne yapacaktır? Çekecektir. Bir diğer kitabımız e, çok değerli birisine ait. Henüz kitabı okumadım. Elimdekileri bitirir bitirmez kitaba başlayacağım. Sevgili Altay abinin, Altay Öktem'in O Adam Babamdı isimli oldukça ilginç ve ses getirmiş kitabı. Altay Öktem çok yönlü bir yazar. E, ben en son E, hangi kitabıydı? Yalan Yanlış Hayatlar kitabını okumuştum. Ee, hani çocuk kitaplarını saymazsak Çalılar Diyarı'dır vesaire. Yeraltı edebiyatı diye nitelendirebileceğimiz türde yazıyor aslında. En son yanlış hatırlamıyorsam Aforizmalar e, kitabı çıkmıştı Altay abinin. E, bu da yine onu biz programa programda birlikte bir yayın yapmıştık Altay abiyle İskelet Webzine ekibi olarak. Orada da kitaplarından oldukça güzelce bir şekilde söz etmiş ve dinleyicilerine aktarmıştı. O Adam Babamdı ben orada kendisinden öğrendim. Bilmiyordum o kitabını. Ee, burada biz kibar bir seri katille aslında e, karşılaşıyoruz ve o şekilde kitabın aktığını söyleyebiliriz. Arkasını okuyalım. Diyor ki, daha önce hiç görmediğim babamla karşılaşınca mecburen kendi hayatımla da yüzleşmek zorunda kaldım diyor Altay Öktem. Bu kitapta anlatılanlardan dolayı hepinizden özür diliyorum. Ama unutmayın, Haydar Bey'in hayatına giren insanlardan biri sizin anneniz, babanız, dedeniz ya da uzak bir akrabanız olabilir. Paniğe kapılmayın, sakin olun ve ipuçlarını yakalamaya çalışın. Hatay, kasap ayaklanmasından bugün adını bile hatırlamadığımız sosyalist, Sosyalist Esat Adil'e, Kızılcahamam Islah Evi'nden Bakırköy Akıl Hastanesi'ne, Balyan'ın Çınar Sineması'ndan Karaağaç ormanlarına uzanan duygusal, bir o kadar da kanlı bir macera. Yolları hep kesişen, kesiştikçe yara alan insanlar. Hepimizin merkezinde de maalesef Haydar Bey var. Haydar Bey size göre azılı bir katil ya da iflah olmaz bir sapık olabilir. Aslında o gerçek bir beyefendi. O benim babam diyor kitabın arka kapağında Altay Öktem'in, ki e, Altay Öktem'in kitaplarının gözü kapalı almanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer kitabımız e, yine benim sevdiğim kalemlerden bir tanesi olan Güray Süngü'ye ait Az Kalan Gölge kitabı. İz Yayın Evi'nden çıkmış olan bir kitap. E, oldukça ilginç bir konusu var yine diğer kitapları gibi ki Güray Süngü'yü ben ilk olarak kolektif kitaplardan okumuş birisiyim. E, Korkut Ata Ne Söyledi ki Aykut Ertuğrul'un derlemiş olduğu Korkut Ata Ne Söyledi de Dede Korkut hikayelerinin yeni bir varyasyonunu oluşturmuşlardı diğer yazarlarla birlikte. Yine e, benim de çok sevdiğim ki yanlış hatırlamıyorsam bunun Osmanlıca taş baskısı da mevcut, e, eski, daha eski tarihli olarak. Onlar Acayibül Mahlukat diye farklı bir kitap daha çıkarmışlardı. Orada da e, <laughs> şeytani varlıkları merkezine alarak günümüzün bir portresini çizmişlerdi. Yine benim yazarla ilk tanışma kitabım Düş Kesiği e, kitabıydı. Oldukça farklı bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Az Kalan Gölge kitabı ise yine Güray Süngü'nün farklı kitaplarından bir tanesi. Arkasına bakalım. Diyor ki Az Kalan Gölge, gövdesi seksen üç günde yarı yenen bir Osmanoğlu Osman'ın romanı. Osman ülkenin virajlarında savruldu ama yoldan çıkmadı.
Çünkü yolda değildi. Lisede koştu, askerde yürüdü, üniversitede pusuya düştü. Pek çok şeyi yarım bıraktı. Çünkü zaten hiçbir şey tam değildi. Bir yer olsun veya oraya gidilsin istedi. Kuru yük gemileriyle dünyayı dolaştı, denizlerde yüzdü, gökler altında uyudu. Sonra döndü ama o kadar uzağa gitmişti ki döndüğünde hiçbir şey tanıdık değildi. Neyse ki insan farkında olsun ya da olmasın asla değişmeyen şeyler de vardı. Az kalan gölge, hayatı seyretme hastalığı, hayatı yaşama hastalığı ve hayattan saklanma hastalığının romanı. Bir diğer kitabımız yine e, kalemini sevdiğim yazarlardan bir tanesi ki e, Dark Antoloji birinci kitapta da yine çok başarılı bir e, öyküsünü okudum kendisinin. Hatta öyküsünün ismini de şuradan bulup size söyleyeyim. Cellat isimli çok başarılı bir öyküyü okudum e, Dark Antoloji ilk kitapta. İkinci kitapta olup olmadığını hatırlamıyorum. Onu da e, yakın zamanda okuyacağım. Yine sizlerle paylaşırım. Kitabımızın ismi aslında bir çocuk oyunundan geliyor. Ama e, ismine aldanıp sakın ha çocuk kitabı zannetmeyin. Oldukça farklı bir kitap karşınıza çıkacak. Tilki Tilki Saat Kaç kitabı e, Aryon Yayınlarından çıkmış olan e, bir kitap ki Kriminal Kuşak serisinden çıkmış olan bir kitap. E, Tilki ismini ilk gördüğümde bir araştırma yapmıştım ve karşıma daha çok e, çocuk oyunları çıkmıştı ve özellikle ana sınıflarında, anaokullarında oldukça fazla oynatılan bir oyun olduğunu gördüm ama kitabımız tabi bunları anlatmıyor. Çok farklı bir olaya değiniyor. Öğrenelim hep birlikte. Diyor ki tilki tilki saat kaç? Ağır ve akışkan metalin kumaş üzerindeki devinimini andıran benzersiz bir kriminal kuşak kurgusu. <coughs> Cumartesi gecesi bir barda tanışan erkek ve kadının nefes kesici aşk öyküsüne karışan berbat bir cinayet. Emekliliğine merdiven dayanmış kurt bir başkomiser. Şeytan kadar tehlikeli bir kanun kaçağı. Suça karışmış genç ve güzel bir kadın. Yalnızca karmaşık ve özel işlere bakan sorumlu bir dedektif. Ve hayatı kendi arzularına göre modellemekte hiç zorluk çekmeyen bir tarikat şeyhi. <coughs> Ölümcül günahların ardında gizlenen ayinlere açılan karanlık kapıdan geçtiğinizde olağanüstü bir yeraltı serüveninin tam kalbine sipsivri bir suç aletinin bütün keskinliğiyle gireceksiniz diyor. Bir diğer Kitabımız yakın zamanda bize muhteşem anlar yaşatan, programımıza İskelet Webzine yayınına konuk olan sevgili Davran Özer'in, Davran Yusuf, Aşık Davrani'nin veya Kitapsız Davran Yusuf nasıl derseniz deyin, onun o muhteşem kitabı e, Tanrım Ben Kaçtım. Biz e, o yayını hem bizim YouTube kanalımızda, Delinin Romantizmi YouTube kanalında, hem de İskelet Webzine YouTube kanalında o muhteşem e, programı üç part halinde bulabilirsiniz ve sohbetimize ortak olabilirsiniz. E, arkasına bir bakarsak diyor ki öyle zevkten falan değil be bebeğim. Ruhum kayganlaşsın diye içiyorum aslında. Sana aşk çiçekleri toplamak için hayatın dehlizlerinden. Kalbime batan bütün dikenler yumuşasın diye. Ben aslında sevgilim geciktirici olsun diye içiyorum biraz da. Sen bugüne kadar televizyonu kırmadığıma, kendimi balkondan atmadığıma şükretmelisin. Cinnet geçirip seni ve kızımı kesmediysem bugüne kadar biraz mürekkep yalamışlığıma dua etmelisin. Ben aslında şizofreniye kafa atmak için içiyorum sevgilim diyor sevgili Davran Özer. Şiddetle tavsiye ediyoruz. Sonlara yaklaşırken bir diğer kitabımız oldukça merak ettiğim ama e, okumak için hep e, sırasını bekleyen bir kitap oldu aslında. Arkadaşlarını Öldür kitabı ki e, çevirmene baktığımızda çok önemli bir isim görüyoruz. Avi Pardo'yu. Oldukça ilginç ve sert bir kitap burada bizi karşılayacak. Diyor ki Steven Stelfox ile tanışın. Londra bin dokuz yüz doksan yedi. Yeni İşçi Partisi iktidarda ve Britanya popu zirvede. Müzik sektörüne yön veren bir avuç şanslı adamdan biri olan Stelfox bir yandan uyuşturucu alemlerinde gezerken bir yandan da kariyerinde zirveye tırmanmak için türlü şeytanlıklara imza atıyor. Hedefe giden her yol mübah felsefesiyle yaşayan Stelfox gerçek bir psikopat. Sektörün yarattığı tatminsiz bir canavar. Kusursuz cinayetler işleyen bir cani, kronik cinsiyetçi, ırkçı ve diğer her şeyci. Eleştirmenler tarafından büyük övgüyle karşılanan Arkadaşlarını Öldür, kendisi de eski bir yetenek avcısı olan yazarın gerçek deneyimlerine dayanıyor. Yeteneksiz ama başarılı müzisyenlerden, yapım şirketlerinin çevirdiği dümenlerden, aptal müzik tüketicisinden bahsediyor ve kokuşmuş müzik endüstrisinin hayalarına sıkı bir tekme vuruyor diyor. Yine yorumları sıralamışlar arkasında. Diyor ki yıllardır okuduğum en tiksinç, en kara, en şaşırtıcı, en gülünç ilk roman.
Trainspotting'den bu yana Britanya'da çıkan en iyi roman. Tiksinç makinenin her parçasına açık seçik ve topyekün bir saldırı. Stelfox benzersiz bir kötülük ürünü. Kronik bir biçimde seksist ve ırkçı. Gülünç de aynı zamanda. Gülmemen gerektiğini bildiğin halde gülüyorsun. Harikulade tiksinç, olağanüstü saldırgan, derin bir biçimde müstehsi ve bütünüyle sapkın. Fakat aynı zamanda yatak ıslatacak kadar gülünç. Amerikan sapığı ile Spinal Tap'ın buluşması. Ancak daha kötü, daha şok edici ve çok çok daha gülünç diyor. <coughs> Son kitabımızın ismi Vahşi Şeyler. Dave Eggers'tan ve e, Siren Yayınlarından çıkmış bir kitap. E, Vahşi Şeyler isminde aynı zamanda farklı bir çocuk kitabı daha var. E, çok da başarılı bir kitaptır. Onu da yine e, okumanızı tavsiye ederim ama bu daha farklı bir kitap. E, incelemeden kesinlikle <laughs> okumanızı e, tavsiye etmem. Oldukça farklı bir eser karşılayacak sizi. Diyor ki, kimi zaman tuhaf, kimi zaman karanlık ama mucizelerle dolu. Dave Eggers'ın romanı da tıpkı çocukluk gibi. İçinde yaşadığı dünyaya sığmakta güçlük çeken yaramaz bir çocuk, Max. Edebiyatın harika çocuğu Dave Eggers, yayınladığı ülkelerde farklı kuşaklardan milyonlarca okura ulaşan Maurice Sendak'ın aykırı ve kült çocuk kitabı Where the Wild Things Are'den uyarladığı romanı Vahşi Şeyler'de sıra dışı bir hikaye anlatıyor. Hayallerin sınırsız, ufukların geniş olduğu zamanları konu alan samimi ve eğlenceli bir roman Vahşi Şeyler. Bağırmak yerine ulumaya, söz dinlemektense hayır diye haykırmaya, dünya sizi yutmak üzere hazır beklerken isyan bayrağını çekip kendi dünyanızın efendisi olmaya, ne olursa ama ne olursa olsun düşlerden kopmamaya hazır mısınız? Vahşi Şeyler tüm haylazların, yaramazların ve yaramazlıklarından ilham alanların başucu kitabı diyor. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yarın e, İskelet Webzine'la ortak bir yayın gerçekleştireceğiz. Perşembe günü Türk metal müziğinin ustalarından Buğra abi, Buğra Kayalar'ı ağırlayacağız. yirmi altı Mayıs Çarşamba günü ise yine Dark İstanbul yayınlarından tanıdığımız ve özellikle çocuk kitaplarıyla tanıdığımız Serhat Filiz programımızın konuğu olacak. Onları da takip ederseniz ve yayınlara katılırsanız seviniriz. Görüşmek üzere.